Hadi bakalım Stella. Yavaş yavaş. Hop hop hop, koşma koşma.
What was your favorite baseball team? The Black Sox? Shut up, dumbass! All the sellouts from that team are dead, just like the others.
Oh, gelemiyorum.
I need help!
Aa, yardım.
Don't worry, I'm here.
Yavaş.
Now, let's go!
Oh.
Ah! Help me, Randall!
Oh. Düşme. Buraya kadar geldik seni kurtarmak için.
Locked again, Wayne. I'm sure this door opens from the other side.
Tam karşıya geçip o kapıyı açacağız sanırım.
A soldier's coming!
Hurry, Stella. We must reach the generator before we get discovered.
Hadi.
We'd better turn off the power if we want to move on.
Buradan atlayamam.
Somebody has used this door recently.
Tekrar ipe mi çıkacağım acaba şuradan?
Send reinforcements to check the generator area.
Oh, güzel. Yavaş ve emin adımlarla ilerleyelim. Oh, kaldı galiba. Oh, kalmamış. Aa, bir şey var. Hop. Ya buradan değilsen... Aa, aşağıdan. Aşağıyı göremedim.
Power generator. If I turn this off, all hell will break loose.
Haha. Işığı kapatacağız ve
Be my pleasure.
kargaşa başlasın. Aa. Oh.
The soldiers are after us, Stella. We have to get out of here. They're here.
Eyvah.
Run!
Randall!
Soldier's coming!
Uh-oh. Acaba arkadaki arkadaşı vurmamız mı gerekiyordu diye düşünüyorum. Bu sefer öyle deneyeceğim. Çünkü hemen arkamızda biri var. Aa. Vurmamamız <laughs> gerekiyor. Kaçmamız gerekiyor, evet. Pardon Randall. İkidir yanlış kararlar veriyorum.
Randall! A soldier's coming!
Don't worry, I'm here.
Ah hadi ama. Bu sefer vurmam gerekiyordu. Ah. Oh.
Randall! A soldier's coming!
Bir tane daha gelecek.
I need help!
Don't worry, I'm here.
Gelmedi. Geldi. Hadi.
Hands up, intruder! You're dead!
Uf. Hadi yürü. Oh, mermi çok güzel.
Blocked again, Wayne. I'm sure this door opens from the other side.
Hop hop hop. Hadi. Uh.
Randall, I'll find a way to open this door. Don't let them get inside.
Oh oh. Ah, giremiyoruz.
Okay, Wayne, come on. Here it is. The door won't hold much longer.
Oh. Hadi sen de gel. Gelme peki. Gidemiyorum. Ah hadi.
No! No!
That's Stella.
Yine mi kaçırıldı?
Hurry, Stella. Through this hole.
Hop.
I'll catch you.
Wow. Ah, yetişemedim. Hadi. Şimdi atlayabileceğim. Ah. Arkanda.
Ah hadi ama. Hayır. Hayır Randall. Tamam buldum. Aa. Hayır duvardan. Ah hadi ama. Uh. <laughs> Şöyle bir olay var. Şu an birisinin düğmeye basması lazım. Ah. Hadi ama. Çok kalabalıklar. Önce bu silahı harcamayı deneyelim. Hayır. Ah. Çok kalabalıklardı ve silahı döndüremedim.
Hurry, Stella. Through this hole.
Wow, wow, wow. Tamam. Uh. Uh. Tamamdır. Atla Randall. Koş. Mermi bulalım. Koş.
Damn shadows are everywhere! There are too many shadows, Randall! Too many shadows!
Wow.
I will never make it! Damn shadows are everywhere!
Hadi.
Run! Run! No!
It's locked.
We're going to die, Randall!
My family is still in there somewhere.
No!
I know it.
I don't want to be a monster! Don't let me become a monster, Randall! Don't!
Stella, no. What are you doing?
Kill me!
No.
Kill me!
I can't.
You have to! You have to!
No. Never.
Kill me!
Oh. Ailemizi yine kurtaramadık. Hop arkada. Koş.
What's happening, sweetheart? What's happening, Daddy? Oh, oh, I don't want to be a monster. I don't want us to become that.
Only two shells.
Kill me. Kill us. I love you. Kill me! Kill me!
No, don't you get it? You have a choice. We all do. Choices that define us. Choices that tell us who we are. You can't give up. You can't make that choice. It goes nowhere. Choose to be strong for Carla. Choose to be strong for Sam, for Ben. Choose to fight, Stella, no matter what. Choose to live. I should have died with you that day, my daughter. But I didn't. I couldn't bear it. I put it out of my mind, like it never happened. Buried the memory so deep, even I couldn't find it. I made a different choice this time, Shannon. A choice I can live with. I'm ready.
Uf. Uf arkadaşlar, oyunun sonuna geldik. Sonda güzel bir konuşma çekti aslında. Ne olursa olsun yaşamayı seçmelisin diye ama kendimiz, hani biz kendimizi ölüme terk ettik. Yani orada da bir ironi var ama hoşuma giden bir seri oldu. Umarım siz de izlerken zevk almışsınızdır. Böylece sonuna geldik Deadlight'ın. Uf, zorlu bir seri oldu. Bayağı bir zorlandığım yerler oldu. üç dört kere denedim. Kayıt dışında da denediğim bir iki yer oldu. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, tekrar teşekkürler hepinize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.